Beni hatırladınız mı? Benim adım Cinyir Silo. Pardon, sesim biraz kalınlaştı. Hastayım. <coughs> Abo. Maalesef ses boğazlarımda sıkıntı var. Oo aslan kardeşim. Bu çocuk biraz engelliydi. Oo merhaba abi. Oo hoş geldin. Lan lan dur. Allah, arabayı çaldım. Aynen. Arabayı da aldım. Ne oldu lan? Lan dur. Abi ben bunu kaçırıyorum abi. Lan dur sana lan. Lan bir de drift atıyor. İyi, ben sana lastiklerini yapayım. Lan dur diyorum sana. Allah kahretsin. Ha. Oh be. Ha, içeriden attım aldım. Ha, biz bir şey unuttuk. Videonun girişini. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Cinyir Silo'nun hayatında neler göreceğiz ve neler yaşayacak bugün. Hadi başlayalım. Evet arkadaş, gidiyorum ya. Bir işe yazılacağım. Şarkı Turizm beni aradı. Gel otobüs sür. Ben de tamam dedim ha. İyi yapmışım. Lay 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 lay. Sesim de gidiyor. Ay, ay, ay. Geldim. Aman aman aman. İçeriye bir gideyim. Başvuruyu yaptım ya. Yarın gel diyor. Aman. Ne oluyor ya? Eve gideyim bari ya. Bir gün sonra. Ah geldim ya. Ha, patronla burada telefonla konuşuyor. Patron patron. Ha. Tamam ya, sen çalış ya, ben seninle niye uğraşayım ya. Ya aman. Çalışayım hadi bay bay, otobüs nasıl bende. Çalıştırayım. Allah Allah, otobüse bak. Koltuğu da ayarlayayım. Gidiyorum.
Hadi gideyim. Kalkıyorum, kalkıyorum. Dur, telefon çalıyor. Alo. Alo. Sülo Bey, siz misiniz? Evet. Sülo Bey, yarın Ankara'ya gideceksiniz. Tamam, tamam. Hadi kapatıyorum, bay bay. Bay bay. Arkadaşlar, videonun sonu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayınız. Öbür bölüm yarın inşallah çekilecek ve beklemeyi unutmayınız. Buradan sürecini Şarkı Turizm iş yerine girdi. Yarın Ankara'ya gideceğini söyledi ve kanalımıza like tuşuna bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve hadi görüşürüz.